بسم الله الرحمن الرحيم. أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eyna ya Mevlana inneke entet tevvâbu ve ila tariqi müstakim. Va'fu anna ya.
Hala aynı, hiç değişiklik yok, dün gibi. Çok zorlu günler geçirdik, hala geçiriyoruz. Mahkeme sürecinde özellikle istediğimiz sonucu alamadık. Bu bizi daha çok üzdü. Adalet yerini bulmadı. Yargı süreci hala devam ediyor. İnşallah istediğimiz gibi olur sonuç.
Görev başında şehit olmuştu.
Evet, evet,
Acısı yine yüreğinizde.
evet. Ailecek yani hiç geçmeyen bir acı ve her geçen gün büyüyen bir acı. Ama çocuklarımız için güçlü olmaya çalışıyoruz.
Dün gibi yaşanıyor. Neler söylersiniz?
Evet, acısı gerçekten hala dün gibi yaşanıyor. Toplum sağlığını korumak isterken canını verdi. Meslektaşımız şehit oldu, meslek şehidimiz. Bizler geçen yılda olduğu gibi bu sene de buradayız. Meslektaşımızı unutmayacağız. Daima bütün camiamız burada olacağız. Unutturmayacağız. Aslında bizim mesleğimiz için bir sembol isim oldu. Dolayısıyla daima anıp diğer meslektaşlarımızın da bunu unutmaması, toplum sağlığıyla ilgili genel ülkemizin genel gelenekleriyle ilgili bu saygıyı daima yaşatmayı planlıyoruz.